Hayatını değiştirmek istiyorsun. Daha huzurlu olmak, daha fazla kazanmak, sevgi dolu ilişkiler yaşamak istiyorsun. Bunu düşünüyorsun, hayalini kuruyorsun. Hatta bazen dua ediyorsun. Ama bir şey var, görünmeyen bir şey. Her seferinde seni geri çeken, başladığın yere fırlatan. İşte o şey senin düşmanın değil. O senin içindeki eski güvenlik sistemi. Ve adı bilinçaltı sabotajı. Şöyle bir anı hatırlıyor musun? İçinden bir karar almıştın. Artık değişeceğim demiştin. Belki yeni bir işe atıldın, belki ilişkiyi bitirdin, belki yepyeni bir hayat hayal ettin. Ama birkaç gün, birkaç hafta geçmeden eskiye döndün. Aynı alışkanlıklar, aynı korkular, aynı sınırlayıcı düşünceler seni yeniden sardı. Ve sen kendine kızdın. Yine mi dedin? İşte bu videoda sana göstereceğim şey şu. Bu döngü senin suçun değil. Ama artık senin sorumluluğun. Çünkü bilinçaltı bir kez fark edilirse artık seni tutamaz. Joe Dispenza'nın yıllardır söylediği bir şey var. Zihin geçmişte yaşar, beden geçmişte hissederse gelecek hep aynıdır. Eğer bilinçaltındaki duygular değişmiyorsa, yaratmak istediğin hayat sadece bir fikir olarak kalır. Bugün bu görünmeyen zinciri fark edeceğiz. Ve seninle birlikte o zinciri kırmaya başlayacağız. Eğer bu videonun sonunda kendini farklı hissedersen, bu sadece bir video olmayacak. Yeni bir frekansın ilk kıvılcımı olacak. Peki nasıl fark ederiz bunu? Nasıl olur da bir şeyi gerçekten istiyoruz ama harekete geçemiyoruz? Ya da geçsek bile sonuç alamıyoruz. Çünkü istemek yüzeyde kalır. Bilinçli zihnin sadece %5 etkiliyken geri kalan %95'lik kısım bilinçaltın senin frekansını belirler. Ve bu frekans düşündüklerinden çok hissettiklerinle oluşur. Joe Dispenza der ki, beyinle yeni bir gelecek yaratmak istiyorsan, geçmişin enerjisinden özgürleşmek zorundasın. Yani geçmişte yaşadığın başarısızlıklar, korkular, reddedilişler. Bunlar sadece birer anı değil. Aynı zamanda bedeninde kayıtlı elektriksel yükler. Ve her biri sen harekete geçmek istediğinde dur sinyali gönderiyor.
Şimdi sana sormak istiyorum. Bir karar aldıktan sonra neden ertesi gün yine eskiye dönüyorsun? Bir şeyi istemene rağmen neden yapamıyorsun? Cevap şu olabilir. Çünkü senin bilinçaltın o eski hali daha güvenli sanıyor. Görünüşte her şey yolunda gibi. Hedefin belli, niyetin net. Meditasyon yapıyorsun, olumlamalar söylüyorsun. Hatta belki vizyon panon bile hazır. Ama hayat aynı kaldı. İşte burada Joe Dispenza'nın yıllardır anlattığı o derin gerçek devreye giriyor. Sen bilinçli zihninle değişim istiyorsun. Ama bilinçaltın bu değişimi tehdit olarak algılıyor. Çünkü bilinçaltı bilinene ister mutsuzluk olsun ister başarısızlık güvenli alanı olarak görür. Yeniye gitmek demek beyin için belirsizliğe adım atmak demektir. Ve beyin hayatta kalma odaklı olduğu için belirsizlikten kaçınır. İşte burada Joe Dispenza'nın yıllardır anlattığı o derin gerçek devreye giriyor. Sen bilinçli zihninle değişim istiyorsun ama bilinçaltın bu değişimi tehdit olarak algılıyor. Çünkü bilinçaltı bilineni ister mutsuzluk olsun ister başarısızlık güvenli alan olarak görür. Yeniye gitmek demek beyin için belirsizliğe adım atmak demektir. Ve beyin hayatta kalma odaklı olduğu için belirsizlikten kaçınır. Joe Dispenza şöyle der. Sen zihninde yeni bir hayat yaratmaya çalışırken beden geçmişin kimyasal hafızasında yaşar. Yani sen hayalini kurduğun bir hayatı düşünürken bedenin hala eski duygularla titreşiyor olabilir. Korku, endişe, yetersizlik, suçluluk. Bu da ne demek biliyor musun? Bilinçli olarak ben artık bolluk istiyorum desem bile bedenin hala yoksunluk hissi yayıyor. Ve enerji bedenin ne hissediyorsa yaşamın da ona göre şekilleniyor. Peki nasıl anlarsın bilinçaltının sabotajda olduğunu? Eğer söyleyeceğim sinyallerden birini yaşıyorsan bilinçaltın muhtemelen kontrolü elinde tutuyor. Sürekli aynı döngüye dönmek. Farklı insanlar, aynı hikayeler, aynı sonuçlar. Bilinçli çaba sonrası yorgunluk ve bıkkınlık. Çünkü zihinle savaşmak bedenin enerjisini tüketir. İçsel çelişkiler. Bir yanın yapabilirim derken diğer yanın kimi kandırıyorsun diyor. Erteleme. Bilinçaltın hareket etme, riskli mesajı gönderiyor olabilir.
Sebepsiz iç sıkıntısı veya sabahları düşük enerjiyle uyanmak. Bunlar enerji alanındaki dirençlerin yansıması olabilir. Şimdi şu soruyu kendine sor. Ben gerçekten değişmek mi istiyorum? Yoksa sadece değişmek istediğime mi inanıyorum? İşte bu fark her şeyi değiştirebilir. Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bedenin gevşerken zihnin dikkat kesilsin. Çünkü birazdan kendine belki ilk kez dürüstçe bakacaksın. Şöyle bir düşün. Bugün seni en çok rahatsız eden şey neydi? Birine kırıldın mı? Harekete geçemedin mi? Ya da yine aynı düşünce döngüsüne mi düştün? Bu düşünce ya da tepki bana mı ait? Yoksa geçmişin otomatik yazılımı mı devredeydi? Kendine şu soruları sor. Bu düşünce ilk kez ne zaman belirdi? Kimden öğrendim ben bunu? Bu his bana nasıl davranmayı öğretiyor? Bu sorular seni içeri çekerken fark edeceksin. Bilinçaltın hala seni koruduğunu sanarak eski kalıpları tekrar ettiriyor. Şimdi zihninde bir buton hayal et. Üzerinde tek bir kelime yazıyor. Dur. Ne zaman eski bir tepki gelirse bu butona bas. Çünkü bu senin bilinçten bilinçaltına verdiğin komut olacak. Joe Dispenza'nın dediği gibi bilinçli farkındalık anları bilinçaltını eğitmenin en etkili yoludur. Şimdi farklı bir seçim yaptığını hayal et. Aynı olay tekrar yaşandı. Ama bu sefer sen farklı tepki verdin. Sakin kaldın, geri çekildin, güçlü bir cevap verdin. Ne hissettin? İşte o his yeni kimliğinin tohumu. Her gün bu pratiği yaparsan bilinçaltı bu yeni tepkiyi güvenli olarak tanımaya başlar. Ve işte o zaman hayatın görünmez bir yerinden değişmeye başlar. Bu egzersizi 3 gün boyunca her sabah 5 dakika yap. Kendine şu cümleyi fısılda. Ben artık geçmişimden değil, seçimlerimden yaşıyorum.
Bu derinleşen farkındalıkla birlikte bilinçli zihin ile bilinçaltı arasındaki sınırları nasıl aşabileceğimizi anlayacağız. Her şey burada başlıyor. Eski düşünceleri bırakıp yenisini kabul etmek. Artık zihinsel ve bedensel engelleri aşarak hayal ettiğimiz yeni benliğe doğru bir adım atma zamanı. Şimdi o ilk adımı atıyoruz. Şimdi harekete geçmek için hazırız. Başarılı bir dönüşüm için önce zihinsel engelleri ve eski alışkanlıkları kabul etmek, ardından onları bırakmak gerekiyor. İşte tam da bu noktada Joe Dispenza'nın önerdiği gibi yeni bir kimlik yaratmak için bilinçli bir eylemde bulunmamız gerekiyor. Şimdi derin bir nefes alın ve gözlerinizi kapatın. Hayal edin ki eski kimliğinizin size ait olmadığını hissediyorsunuz. O eski kimlik, eski düşünceler, alışkanlıklar, korkular bir kenara bırakılıyor. Yavaşça bu eski kimliği bedensel olarak hissetmeye başlayın. Bunu hayal ederken bu eski kimlikten gelen yüklerin bedende nasıl bir ağırlık yarattığını fark edin. Belki omuzlarınızda bir ağırlık hissediyorsunuz. Belki nefesinizin daraldığını hissediyorsunuz. Şimdi bu eski kimliği bedeninizden ve zihninizden temizlemeye başlıyoruz. Birkaç derin nefes alırken her nefeste bu eski kimliği biraz daha bırakın. Her nefesinizle eski düşünceleri, korkuları ve alışkanlıkları serbest bırakın. Şimdi zihninizin, kalbinizin ve bedeninizin yenilenmeye hazır olduğunun farkına varın. Şimdi eski kimliği terk ettik ve yerini alacak olan yeni kimliğe doğru bir adım atıyoruz. Bu yeni kimlik seni senin en yüksek versiyonuna taşıyacak. Şimdi birazdan yapacağımız egzersizle bilinçli olarak bu yeni kimliği kabul edelim. Hazır mısınız? Şimdi gözlerini kapatmanı istiyorum. Ve son zamanlarda yaşadığın bir tekrar döngüsünü düşün. Aynı ilişki kalıbı, aynı maddi zorluk, aynı çaresizlik duygusu. Ne yaşıyorsan onu hatırla. Ama bu sefer sadece hatırlama, onun içindeki duyguyu izle. Bu duygu suçluluk mu, değersizlik mi, terk edilme korkusu mu, yoksa hep yalnız kalma hissi mi? Sadece adlandır. Bilinçli zihinle o duyguyu yakaladığında enerji artık otomatik akmaz. Sen artık gözlemcisin ve gözlemci olan biri enerjiyi yeniden yönlendirebilir.
İkinci adım, karşı frekansı yarat. Bu duygu seni aşağı çeken eski bir kayıt. Şimdi onun tam zıttı olan frekansı çağıracağız. Eğer korku varsa cesaret. Eğer değersizlik varsa kendine güven. Eğer terk edilme varsa içsel tamamlanmışlık. Eğer yetersizlik varsa ben zaten yeterliyim duygusu. Şimdi birkaç derin nefes al ve kalbinden bir ışığın yayıldığını hayal et. O ışık tam olarak ihtiyacın olan yeni duyguyu taşıyor. Kalbine aktıkça o eski his soluyor. Senin yerini yeni bir enerji alıyor. Üçüncü adım, yeni enerjiyi hisset ve onu koru. Yeni hissettiğin bu duyguyu sahiplen. Joe Dispenza'nın dediği gibi yeni bir geleceği yaratmanın yolu o geleceği şimdi hissetmektir. Birkaç dakika boyunca bu frekansta kal. Bedeninde neler değişiyor? Zihnin nasıl tepki veriyor? Kalbin daha açık mı? Bu senin yeni enerjin. Ve bu enerjiyi her gün birkaç dakikalığına bile olsa korumak tüm sistemini yeniden programlar. Hayatını değiştirmek istiyorsun değil mi? Ama şunu fark ettin mi? Bir şeyi istemekle ona niyet etmek arasında dağlar kadar fark var. İstemek pasiftir. Ama niyet bilinçli bir yön verme, enerji alanını yönlendirme eylemidir. Joe Dispenza şöyle der. Niyet yön göstericisidir. Duygu ise yakıttır. İkisi birleştiğinde yeni bir enerji alanı doğar. Bu enerji alanı senin frekans imzan olur. Ve bu imza evrene şu mesajı yollar. Ben artık eski ben değilim. Yeni bir realiteye geçmeye hazırım. Ama çoğu insan bu noktada hata yapar. Sadece düşünür ama yön vermez. Sadece hayal eder ama enerji alanını değiştirmez. Peki niyet ne zaman gerçek bir yaratım gücüne dönüşür? Duygularınla birleştiğinde, odaklandığında ve aynı niyeti aynı enerjiyle tekrar ettiğinde. Bu bölümü bir soruyla kapatalım. Şu anda hayatında neye gerçekten niyet ediyorsun? Gerçekten niyet ettiğin şeyi enerji alanında taşıyor musun? Şimdi sana bu enerji alanını aktive ettirecek güçlü bir egzersiz yaptıracağım.
Bedenini sessizleştir. Sessiz bir yere geç. Otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Sonra bırak. 3 kez tekrar et. Zihnindeki sesler azalsın. Bedenin seni tutan kalıplardan yavaşça ayrılmaya başlasın. Bu an benimdir. Geçmişe ait değilim. Geleceği şimdiye getiriyorum. Kalpten niyetle bağlantı kur. Şimdi kalbinin tam ortasında yumuşak bir parıltı hisset. O bir his değil, bir çekim alanı. Şu soruyu sor. Ben kim olmak istiyorum? O kişi şu anda ne hissediyor? Nasıl duruyor? Nasıl düşünüyor? Kendini bu hale tanımlarken sadece düşünme. Bedeninde hissetmeye başla. Omuzların biraz daha dik mi durdu? İçinde hafif bir sıcaklık mı var? İşte bu yeni enerji alanının işareti. Niyeti bir ışık olarak hisset. Şimdi tüm bedenine yayılan altın renkli bir ışık hayal et. Bu ışık senin niyetin. Bu ışık yavaşça çevrene yayılıyor. Sen artık niyetini yayıyorsun. Ona sadece sahip değilsin. Onu titretiyorsun. Duyguyu bulduğun an şu cümleyi fısılda. Ben zaten oradayım. Evren şimdi beni o yere çekiyor. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Gün içinde bu hisle hareket et. Oturuşun, yürüyüşün, konuşman. Hepsi o enerjiye uygun olsun. Çünkü bu artık sadece bir niyet değil. Bu senin yeni enerji alanın. Bugün bir farkındalık yarattık. Gerçek dönüşümü engelleyen tek şey dış dünyadaki koşullar değil. İçindeki eski yazılım. Ama bu yazılımı değiştirme gücüne sahipsin. Çünkü dönüşüm yalnızca bir karar anı, bir niyet. Bugün o dönüşüm için ilk adımını attın. Bu sadece bir başlangıç. Eğer bugün kendinle ilgili bir adım attığını, eski kalıpları aşmaya başladığını hissediyorsan, yorumlara sadece bir kelime yaz. Dönüşüyorum. Çünkü bu senin yolculuğunun başlangıcı. Unutma, bu yolda yalnız değilsin. Hep birlikte daha güçlüyüz.